De değil bunun öylesine.
Evet, sorun değil.
Eğlenelim.
Okey o zaman.
Tamam, şimdi BİLKENT matematiği neden seçtiniz merak ettim.
Fizik tutmadı çünkü.
Ha, ha, anladım. Peki e, Edirne Fen'den mi geldiniz buraya? Ha, anladım. E, size de tıp yaz falan diyen oldu mu?
Yani oluyordu on on birde falan ama yani bastırdım o sesleri birazcık.
Matematiğin sıralaması kaç bu arada?
Ee, beş falan da en son.
beş bin mi?
Hı hı.
Ha, adam bayağı derece yapmış yani.
Ben yarı bursluyum ama.
Öyle mi?
otuzda girdim ben.
Ha, anladım. Sen, sen, siz ailede kaç kişisiniz? Onun ablası tıp okumuş da.
Evet, ben iki, e, bir kardeşim var.
Ha, ha, anladım. Kardeşin senden küçük.
Daha ortaokul.
Evet. Ha, o bilmiyordur ne okumak istediğini değil mi?
Henüz değil. Futbolcu olmak istiyorum.
Ha.
Siz Hacettepe'deydiniz galiba en son öyle hatırlıyorum.
Fiziğin evet evet Hacettepe İngilizce tıptayım da yanında moleküler biyoloji kitabı da var. Peki e, fiziği sevmenizin sebebi ne? Bu işe yarayabilir.
Yani e, olayların temelini incelemek istediğim için o yönde.
Temelde.
Hı hı.
Yani temel bilimlerin temsilcisi gibi bir şey mi fizik?
Evet yani
Evet.
biyolojiyle ilgim vardı yani insan biyolojisine, insan yapısına falan. Ee, ama tıpta yani hastalarla falan uğraşmak istemediğim için.
Tamam, onu söylemen iyi oldu. Ben de merak ettim. Ailede doktor mu var yoksa?
Yok.
Ha.
Ama yani genel bana göre değil çok doktor.
Doğru doğru. Ben de aynı şekilde düşünmüştüm.
Çok aşırı ezber değil mi tıp?
Çok çok çok.
Yani aşırı ezberi çok sıkıntı değil ama ya hasta bakması çok şey
Evet evet, o büyük iş.
Evet ya şey
Her şekilde sıkıntı.
Hasta seçemediğim için yani.
tıp dok şey hasta ya şiddet gibi bir şey var değil mi? Hastane hastane ortamı kötü değil mi?
Evet, hastane ortamı genel kötü yani. Türkiye, genel Türkiye ortamı kötü olduğu için.
Tamam, şu an itibariyle Bilkent'ten memnun musun? O da hazırlıkta okuyor galiba.
Yok, ben birinci sınıfım şu anda.
Sen de yeni geldin.
Sen direkt mi geçtin?
Yok, hazırlık okudum.
Geçen sene okudun. Ha, o geçen sene gelmiş.
Evet.
Tamam, merak ediyoruz.
Ben de.
BİLKENT hakkında ne söylemek istersin? Arkadaş yeni gelmiş, bu sene gelmiş. Sen bu yıl geldin değil mi?
Aynen.
Okul güzel yani şey
Gündüz çok güzel ama akşamları biraz şey oluyor sanki. Bir sessizlik çöküyor.
ıssızlaşıyor. Bir de aynen ıssızlaşıyor sadece.
Siz şimdi kampüs dışında mı yaşıyorsunuz?
Yok, ben yurtta kalıyorum.
Ha, yurtta kalıyorsun. Bugün öyle istisna yani.
Yok e, şey Edirne'ye dönmem gerekiyor.
Ha, Edirne'ye gitmek için biniyorsun otobüse.
Aynen.
Ha, anladım. Ya şey ama biraz e, ya mekanları erken kapatmışlar. Mesela şu yurt, yurtların kantini mantini çok erken kapanmış.
Hı hı. Hafta sonu direkt kapalı. Hafta sonu direkt çoğu yer kapalı.
Ha, pazar olduğu için mi?
Kafeteryalar falan. Hı hı, Cumartesi pazar kafeteryalar kapalı.
Şurada, şurada niye kimse yok ki? Şurada bir kafe daha var.
Valla ben hiç gitmedim.
Orada normalde dolu oluyor sanki değil mi? Şu merdivenlerden ince solda var ya.
Ha, evet evet.
Kıraç.
Biraz şey ya hafta içi yani yine daha do- dolu yerler var.
Kıraç mı?
Ka- Coffee Break falan daha çok tercih ediliyor da.
Kapı direkt mi?
Ka- Coffee Break.
Aha, Kapı Bireği biliyorum ya, aşağıda kütüphaneye yakın olan.
Hı hı, daha ortada.
Evet, onun birkaç kere şubesini açmışlar da.
Hı hı.
Orada ama çok seçenek yok gibi sanki değil mi?
Yok.
Klasik bir kafe yani.
Ama zaten kahve satan başka yer yok sanki Bilkent'te değil mi?
Var, çok fazla var.
Starbucks var.
Starbucks var.
Birkaç tane daha kafe var.
Şeyi saymıyorum ama Real A V M falan bir.
Mozart falan var. Yok yok, şey e, kampüsün içinde
Kampüsün içinde Starbucks var.
Bir tane var.
iki tane var.
Şeye mi yakın bu? Marmara Kafe'ye yakın.
Marmara Kafe.
Ya sizin yemekhane var ya.
Hı hı.
Elektrik bölümünün yanında kütüphane.
İşletme, işletmeye yakın. İşletmenin altında.
İşletme bölümüne mi yakın Starbucks?
Bir orada var, bir de hemen güzel sanatları geçince var.
İşletmede var bir tane. Güzel sanatlarda var.
Ha, güzel sanatlar şurası. Tamam, orada orada belki de levhasını okumadım ya.
Aynen aşağıda.
Hava karanlıkta.
Hı hı.
Yani ama bu arada iki üç saat önce hava çok sertti değil mi? Rüzgarlıydı, duruldu.
Ee, dışarıdaydım ben de genel e, sert burası evet.
Genel soğuk. <laughs>
Ya çünkü bir buçuk saat önce çatı kapıda kimse oturmuyordu. Şu an şu an biz gittiğimizde insanlar oturuyordu.
Hı hı.
Gerçi daha çok böyle yani ne bileyim sanki Himalayalardan gelmiş bir grup vardı değil mi?
Hı hı. Evet.
Onlar soğuğa dayanıklı olabilir. Edirne'nin de soğuk olduğu söylenir ya hep şey kışın.
Yani evet.
Edirne çok güzel ya.
Edirne güzel ama soğuk diye biliyorum. Rüzgarlı.
Yani ya artık mevsim değişiklikleri falan eskisi kadar soğuk değil de
Eskişehir'de en iyi şehir diye geçiyor ama bazen Eskişehir'de bu mevsimde çok soğuk oluyor mesela.
Bu mevsimde bulunmadım bu hafta yani.
Ha, Bilkent'ten memnunsun yani genel olarak.
Bilkent'ten çok memnunum.
Siz hala öğreniyorsunuz ya.
Mükemmel olarak
Tabii ya.
Neyse ya ben de Bilkent Ankara'nın en iyi okulu olarak tanıtıyorum da hatta bu kampüsün içinde şey belki arkadaş görmüş olabilir.
Kütüphane çok güzel bir kere.
Bilkent ODTÜ öldü ama Bilkent hala yaşıyor diye bir video yaptım. Bu okuldaki en yani sakin insanlar bile görmüş onu.
görmedim ama.
Neyse şeyde kitapçıda falan muhabbet ettik de bu başarılı bir video oldu. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ya galiba.